Sorgu yeme ihtimalimiz çok yüksekti ve sorgu yedik arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut. Bugün parkın adını bilmiyorum. Hatta bakacağım parkın adına ne olduğunu. Molodizhny Park'tayım. E, bu park benim evime iki üç dakika, dört dakika yürüme mesafesinde. E, bugün editlerimi tamamladım. Biraz e, dedim kanala video attım. Şu havalimanı konusuna bir girelim, yani bir anlatalım bu havalimanı konusunda ne oluyor, ne gidiyor. Bir taraftan köpek var, kusura bakmayın. Bunu olabildiğince ben kesmiş olurum. Belgelerden biraz bahsetmek istiyorum. Belgelere geldiğimiz zaman şu var. Birincisi, buraya gelmek için ilk defa gelecek arkadaşlar için. Şimdi biz iki kişi geldik. Ben pasaportla geldim. Mehmet de kimlik kartıyla geldi. Ben burada ikisinin bilgisini de net olarak size aktaracağım ne olduğunu. İkimiz de sorgu odasına çekildik. Sorgu odalarında birbirimizi görüyorduk zaten. Ve çapraz bir konu da soruldu. Onu da size bahsedip anlatacağım. İlk önce belgelerden size bahsedeyim. Hangi belgelerin gerektiğini, hangi belgeler hazırlamanız gerektiğinden bahsedeyim. Öncelikle en temelde arkadaşlar uçak biletini hazırlamanız gerekiyor. Uçak biletiniz ilk defa geliyorsanız aslında bir sonraki seferlerde de dönüşlü bir uçak bileti olmasını istiyorlar. Bu biraz fix bir konu aslında bakıldığı zaman. Bu sebepten kaynaklı olarak gidiş dönüş uçak biletiniz rezervasyon değil, kesin olarak ödemesi yapılmış olmalı. Birincisi bu. Uçak biletiniz olacak. Uçak biletinizin zaten zamanı geldiğinde check-in'ini yaparsınız. Check-in ile birlikte hazırlayıp çıktısını alıp dosyaya eklersiniz. Bir dosya yapmanız gerekiyor. Bir dosyanız olacak burada. Bir sonraki önemli konu kalacak yer konusu arkadaşlar. Kalacak yer konusunda ben Airbnb tercih ettim. Burada çok önemli bir nokta var. Uçak biletinizin süresi boyunca e, kalacağınız yerlerin rezervasyonu yapılmış ama sadece rezervasyon yeterli değil. Kalacak yerlerinizin ücretinin tamamının ödenmiş olmasını istiyorlar. Hatta sorguda bunu soruyorlar. Sen e, rezervasyon ücretini, ev ücretini, kalacağın otel ücretinin tamamını ödedin mi? Bunu soruyorlar arkadaşlar. Bunu belge, belge de istiyor olabilirler bakıldığı zaman. Bana sadece, ben ödeme dekontum zaten benim vardı. Bana sadece hepsini ödedim mi diye soru sordu. Ben de evet, hani İngilizce olarak konuşuyoruz bu arada. Ben evet tamam e, hepsini ödedim dedim. Dekontlarını ve ödeme dekontlarını göster deseydi bankaya girip ödeme dekontlarını gösterirdim. Bir önemli detay arkadaşlar, havalimanında ben Kharkiv'a indim. E, Kharkiv'da havalimanında direkt free Wi-Fi var arkadaşlar. İndiğinizde, pasaport kontrole geldiğinizde telefonda direkt Wi-Fi, Airport Wi-Fi yazıyor zaten. Bastığınız anda hiçbir authenticate gerektirmeden, hiçbir login durumu gerektirmeden direkt şifresiz, direkt bağlanıp internete çıkabiliyorsunuz. Banka hesaplarına olsun, dekontlar olsun birçok yere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda ben Airbnb'ye girdim. Aynı zamanda Telegram'a girdim, WhatsApp'a girdim, Instagram'a girdim ve tüm şeylerime YouTube dahil olmak üzere her şey çalışıyordu ve elli altmış megabit bunun internet hızı vardı arkadaşlar. Direkt e, pasaport sırasında bir işlem gerektiği anda e, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Diğer havaalanlarında bu durum var mı bilmiyorum. Bunu e, gittiğiniz havaalanında bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz işinizi garantiye alın. Belgelerinizin hepsini çıktı olarak bir dosya yapın. İkincisini arkadaşlar konuştuk. Kalacak yer. Ücreti tamamen ödenmiş olmalı. Bu net arkadaşlar. Bir sonraki belge e, İstanbul Havaalanı'ndan veya farklı bir havaalanından çıkmadan önce e, ülke şu anda ülkenin şartlarında, Covid on dokuz şartlarında e, olması gereken e, arkadaşlar negatif yetmiş iki saat içerisinde alınmış negatif Covid on dokuz testi. Biz Covid on dokuz testini İstanbul Havalimanı'ndan uçtuğumuz için oradan aldık. Covid testi ortalama dört beş saat sürebiliyor. Covid testinin tamamen çıkması. Bu sebepten biz havalimanına beş saat önceden gittik ki kontuar süreçleri ve diğer süreçler olduğunu da göz önünde bulundurursak burada dört beş saat önce e, gitmek faydalı oluyor arkadaşlar. Burada ek olarak şunu söyleyebilirim. Biz, e, biz testimizi yaptırdığımızda iki buçuk saatte testimizin sonucunu aldık ama bilhassa aynı gün gideceksek testi çok daha erkenden gitmemiz gerekiyor. iki yüz elli T L standart bir test ücreti vardı. E, negatif testimizi aldık. Negatif test belgesi de şu dönemde gelecek arkadaşlar için olması gerekiyor. Bunları bakabileceğiniz bir web sitesi var aslında. Web sitesi visit ukraine nokta today e, internet sitesi. Buraya girip translate çeviri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu web sitesinde o ülkeyi ziyaret etmeniz için, yani Ukrayna için, Ukrayna'yı ziyaret etmeniz için hangi ülkeden geliyorsanız tüm detaylarını size şu belge gerekiyor, şu test gerekiyor, Green Zone bölgesi yani e, kırmızı bölge gelemezsin, gele, gelebilirsin gibi birçok detayı o site size direktman veriyor. Buradaki sanırım bir derneğe ait, e, yanlış incelemediysem bir dernek veya topluluğa ait bir e, internet sitesi kendisi. E, burada birçok detayı veriyor arkadaşlar. E, Covid testimizi ayarladıktan sonra bir sonraki belge arkadaşlar Covid on dokuz sağlık sigortası. Covid on dokuz sağlık sigortasını e, bu Visit Ukraine Today'den de alabiliyorsunuz ama e, ben direkt elden bir numarayla aldım arkadaşlar. Bir arkadaş var Türk. E, bir YouTuber'ın üzerinden ulaştım kendisine. Numarasını da e, bana Instagram'dan D M atarsanız size yardımcı olup atabilirim. Bir aylık Covid sigortası, Covid on dokuz testi aldık arkadaşlar. Zaten bir beş günlük var. Sadece Ukraynaca çıkıyor. otuz günlük var arkadaşlar. otuz günlük hem İngilizce hem Ukraynaca belgeler geliyor. Belgeler direkt kaşelenmiş, imzalanmış. Sizin adınızda, pasaport numaranızda, pasaportunuz yoksa da kimlik numaranıza özel çıkarılmış belgeler arkadaşlar. Toplamda iki sayfadan oluşuyor. İngilizce iki, Ukraynaca iki olarak size veriyorlar. Biz bir aylık Covid on dokuz sigortası poliçesi aldık.
Ücret olarak da arkadaşlar yüz elli T L bir ücret verdik. Hatta arkadaşın e, Türk Ban-, Türk Bankası hesabı vardı. Türk Bankası hesabına direkt E F T yaparak işlemi hallettik. Arkadaş zaten bir saat bile sürmedi. on beş yirmi dakika sonra bize belgelerimizi direkt gönderdi. Bir gün önceden biz aldık. Hani elimizde bulunsun. Ee, ki aynı son gün uğraşmayalım. Çünkü sabah havalimanına gidecektik. O şekilde bir gün önceden sigortamıza bir aylık kovid on dokuz sigortası işlemlerimizi başlatmış olduk. O belgeyi de çıktısını alıyoruz arkadaşlar bu arada. Belgenin çıktısını alıp belgeyi, e, dosyamıza ekliyoruz arkadaşlar. kovid on dokuz, e, sağlık sigorta poliçemizi de eklemiş olduk. Bir sonraki konu arkadaşlar, Airbnb'den ben yer aldığım için Airbnb olduğumla Airbnb için şöyle bir şey yaptım. Ben Airbnb'den yer aldığım için Airbnb'nin internet sayfasına girip bölgenin tüm detaylarını çıktı alabileceğiniz bir alan var. Orada bölgedeki harita, adres, ev kullanım bilgileri, ev, evi tutan, evi tutan, e, size kiralayan kişi, kurum, onun telefon bilgilerini, işte adres bilgileri olsun, işte Wi-Fi key'ine kadar, yani Wi-Fi şifresine kadar arkadaşlar hepsinin yer aldığı bayağı bir altı yedi sayfa, sekiz sayfalık bir doküman vardı. Bu dokümanın içerisinde haritadaki evin konumuna kadar tüm detayları mevcuttu. Ben bunun yedi sekiz sayfa çıktısını aldım, bunu da ekledim. Airbnb'den çıkış alırken de, e, vize başvurusu için çıkış aldığınızda, e, vize başvurusu için, e, İngilizce olarak çıkış aldığınızda orada size isim soyisim soruyor. Kimler burada kalacak diye. Oraya ke-, oraya biz iki kişi geldiğimiz için iki kişinin de ismini yazdık ve İngilizce olarak çıkış aldığımızda havalimanındaki arkadaşlar bunu fazlasıyla incelediler. Baktılar, e, ödeme planı var. Vize başvurusu için olduğu için zaten sistem İngilizce. İsim soyisim orada yazıyor diye bakıp kontrol ettiler gerçekten hani bu belge doğru mu diye. Artı benim çıkartmış olduğum tüm harita detayına kadar kalacağımız yerin tüm belgelerin hepsini tek tek fotoğraflarını çekip incelediler arkadaşlar. E, bu belgelerin hepsini hazırladık. Buna ek olarak arkadaşlar benim İstanbul'da şirketim olduğu için, business'ım olduğum için ki vergi levhamı ekledim. Hani her ihtimale karşı bak ben çalışıyorum, param var, şuyum var, buyum var diye ben gene bir vergi levhası ekledim. Mehmet de kendisine, kendisi sigortalı çalış, çalışan olduğu için benim business'ımda, e, sigortalı çalışan S G K belgelerini aldı. Hani ne olur ne olmaz bir çok daha sıkıştırıp soru sorarsa ben çalışıyorum, param var, işte sıkıntı yok. Hani ben gelip sizin ülkenizde bela olmaya gelmedim niteliğinde. Hani açıklama yapabilmek için, e, o belgeleri de eklemiş olduk arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar yanımıza getirdiğimiz para. Diğer bir diğer en önemli konulardan biri arkadaşlar yanımıza getirdiğimiz para. Para olarak arkadaşlar kalacağınız her gün için elli dolar. Ek olarak da arkadaşlar yüz elli dolar para getirmeniz gerekiyor. Yani biz sekiz günlük bir seyahat planladığımız için arkadaşlar kişi başı herkesin cebinde net olarak altı yüz elli dolar parayla, e, hazırlayıp o şekilde ülkeye giriş yaptık arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladığınızda, bunların hepsi hazır olduğunda arkadaşlar başka bir sıkıntı yaşamazsınız. Biz bu tüm belgeleri ek olarak da bir iki belge ekleyerek biz bu tüm belgeleri hazırladık arkadaşlar. O şekilde zaten gittik. İlk defa gittiğimiz için sorgu yeme ihtimalimiz çok yüksekti ve sorgu yedik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı arkadaşlar esirgemeyin. Bu vlog da böyleydi. Size bu deneyimlerimden, tecrübelerimden de bahsettim. Diğer videolarım da gelecek. Lütfen takipte kalın. Bu konuyla ilgili soracağınız sorular varsa lütfen yorumlarda yazın. Ben yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Şu an kanalımın abonesi çok az olduğu için okuyabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. Yorumlarda arkadaşlar sorunlarınızı yazın. Ben elimden geldiği kadar sizin sorularınıza cevap veriyor olacağım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kharkiv'dan, Ukrayna'dan hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.